Yeni videodan herkese merhaba.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz Bulut Yiğit?
Tatile.
Tatile mi? Denize gidiyoruz bugün. Önce bir plaja uğrayacağız. Bu sene ilk defa plaja uğruyoruz. Şu an Ağustos'un bugün onu zannediyorum. Ee, ilk defa plaja gidiyoruz. O da Bulut sayesinde.
Anne.
Efendim oğlum?
Hiç gitmemiştik değil mi?
Evet, bu yaz hiç gitmemiştik daha. Sen istediğin için baban bu önce e, plaja gidelim, sonra Şile'ye geçeriz, köye geçeriz dedi. Öyle Hülya ablamlar da geldi şimdi. Ramazan onlarla beraber alışverişte. Hep beraber önce plaj, sonra köy yapacağız.
Şuna doldur.
O çok küçük, onunla az su gelir anneciğim.
Tamam.
Gel sen kazmaya başlayalım hadi.
Bir tane küreyim var.
Evet. Bir tane mi varmış küreğin?
Yok, iki tane var da üçünü almadım.
Almadın mı? Tamam. Oo, Nil abla sana bir sürü su getirdi.
Kapat.
Evet.
Tamam. Kapağını da kapatalım.
Bak bu çocuğunkiyle de ortak oynayabilirsin alacağım. İstersen orada oynayabilirsin.
Sorun bitti.
Sonuçta onu tek başına yapmamıştı.
<laughs> Miras gibi.
Anne açabilir misin?
Denizde bolca oynadı. Şimdi acıktı biraz. Bir simit meyve suyu molası verdi. Birazdan tekrar oynayacakmış.
Ama
Yardım bana.
Kuş.
Geliyor, sana doğru geliyor bak.
Aldın mı suyunu?
Daha güzel.
Görüşürüz.
Çok normal ben. Evet, normal bir şey yavrum. Aynen.
Evet.
Bundan ötesi yani çocuk
Bulut, nasıldı yüzmek?
Güzeldi, çok güzeldi.
Eğlendin mi peki?
Evet ama anne, o şortum vardı ya mayon bu.
Evet.
O çok ıslandı.
Ama kurudu.
Kurudu tekrar anneciğim.
Doğruydu.
Tamam, doyurdu ama tadımlık da olsa yiyeceğiz, tamam mı? Bak böyle kekler yapmış, dolmalar yapmış babaanne. Bak poğaça var, poğaça seversin sen. Evet, biz eve geldikten sonra şöyle güzel bir duşlarımızı aldık. Sonrasında kayınvalidemin ellerine sağlık. Çok güzel biber dolması, e, poğaça, hatta böyle açma gibi kek falan yapmıştık. Güzelce yemeğimizi de yedik. Sonra voleybol maçı vardı. Biraz onu izledik. Şimdi bahçeye çıktık hep beraber. Ramazan'la annem fındık topluyorlar. Bulut da onların yanına gitti.
Evet. Kokuyor ya yeşilleri.
Akşam etkinliği niyetine. İçine düşürdüm. Ertesi günden yeniden merhaba. Dün akşam Instagram'ın açılmasıyla beraber biz bayağı Instagram'a gömüldük. Sonrasında video çekmedim. Bulut'u uyuttuktan sonra zaten ben de biraz oturup uyudum. Annemle beraber bahçeye geldik şimdi. Kahvaltı için domates, biber bir şeyler toparlayacak. Dedim ben de geleyim, ben de çekeyim. Geldim anne. Toparlayayım mı ben de anne? Nasıl topluyorsun?
Topla işte öyle. Toplayacağız.
Şöyle. Çok kırmızı olanları topluyorum. Turuncu gibi olanları toplamıyorum.
Topla topla.
Top.
Güzel olan.
Tamam.
Bir daha ne zaman geleceksiniz?
Ramazan mesailerim başlayacak diyor anne.
Ee, o zaman.
Bir ay boyunca nefes almayacağım.
İnşallah.
Büyük ihtimalle de hafta içi akşam, hafta sonu. O yüzden ben de bir şey diyemiyorum.
Neyse.
Aldık kovamızı geldik. Şöyle rahat rahat toparlayalım. Annem sadece kahvaltıya toplamayalım siz giderken de yanınıza alırsınız diye bol bol toplattırıyor böyle. Şu kovayı da göstereyim hemen, kolumda böyle atıyorum. Ben de biber toplamaya geliyorsun zannettim bu tarafa anne.
Bunları, bunları toplayalım. Bunlar bunlar
Bunları neye göre topluyorsun anne, salatalıkları?
büyüklüğüne göre işte. Büyük varsa şey.
He. Şunların üstünde dikenleri falan var mesela.
Bunlar çok büyük.
Çok küçükler.
Çok küçükler almayacağız canım. Patlıcanını çekecek mi?
Çekeyim. Oo maşallah. Maşallah bayağı varmış anne.
Ramazan kızıyor ya bana yemekten gelecek.
Ramazan niye kızıyor biliyor musun? Ben iki taneden yemek yapsam iki gün yiyoruz. Sonra iki üç gün sonra iki taneden bir daha yemek <laughs> yapıyor. Bir musakka yaptıysam bir karnıyarık yapıyorum.
Ne yapalım şimdi olmuş bunlardan da mı yapalım?
Ya ben de öyle diyorum, ne yapayım, ziyan mı edeyim diyorum.
Öyle mi diyeyim evde?
Buzlu, şey, buzluğumda da yer yok.
Allah Allah.
Çöpe mi atalım bunları?
Çevirerek mi kopartıyorsun anne?
Al.
Hangisi olmuş ben anlamıyorum bunları.
Anlamasan bırak. Hı.
Şimdi olmamışı falan kopartmayayım.
Tamam. Bunları buna koyalım da. Bunları biber toplayalım.
Tamam.
Yani şöyle geçti.
Annem daha biberleri toplamaya devam ediyor ama biz şöyle domateslerimiz, biberlerimiz, salatalıklarımız ve patlıcanlarımız olarak bayağı bir topladık. Ben şimdi ablamın yanına kahvaltı hazırlamaya geçiyorum artık. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi annemle Ramazan incir toplamaya gittiler. Biz de böyle onların yanına giderken bir yandan böğürtlenleri topluyoruz. Şöyle kovayı da göstereyim. Tabii benim gölgemden. Heh. Şöyle kovamıza böğürtlen topluyoruz. Ben böğürtlen diyemiyormuşum, videoları izlerken fark ettim. Güzel <laughs> söyleyemiyorum. Çok küçük bunlar ama sertler yine. Şöyle.
Varmış.
Şunu yiyebilirsin. Eline al, sopayı ye.
Sopayı ne için aldık?
Sopayı vurmak için aldık dikenleri.
Mis. Bulut, ne işlem yapıyorsun anneciğim?
Güle güle.
Güle güle. Biz böğürtlenleri toplayabilelim diye o dikenleri dövüyor.
Olmamış burada.
Aa, yok mu abla?
Şöyle gidelim. Hayır. Kafana sürme onu.
Evet, yaz dönemi böyle etkinlikli geçiyor bizde bolca. Ben burada barbunyaları ayıklarken Ramazan'la annem de incirleri toplamışlar geldiler. Böyle bolca incirimiz oldu Allah'ın izniyle. Bunları da bolca yiyeceğiz. Böyle bunları da ayıklıyoruz. Etkinlikler bitmiyor.
Evet, biz yavaştan toparlanıyoruz. Şöyle bagajı da göstereyim. Kayınvalidem incirlerden verdi. Domatesler, biberler, patlıcan da koymuş içine. Su dolduracağımız için şişeler şimdilik böyle. Sonra doldurunca bunları düzelteceğiz tabii. Öyle arka koltukta doldu. Baya baya yine sağ olsun kesesine bereket, emeğine bereket. Erzağımızı aldık. Dönüş yoluna geçeceğiz artık. Şöyle. Şu tarafta böyle dolu yine. Benim için dönüş yolculuğu başladı. Ben inmiyorum çünkü gördüğünüz üzere arkamda Bulut uyuyor. Ramazan indi, şimdi o suları dolduruyor. Sonrasında artık bizim için İstanbul yolculuğu. Öyle güzel bir hafta sonuydu. Bulut dün denizde çok eğlendi. Onu çok fazla çekemedim çünkü e, suya çok yaklaştırmak istemedim telefonu. O girdiği zaman ben de onunla beraber denize girdim. Denizde çok çekemedim ama acayip eğlendi. İlk, ilk defa bu sene denize geliyor. Bu kadar hani eğleneceğini tahmin etmemiştim. Köyde zaten her zaman çok eğleniyor. Halası olduğu zaman daha da mutlu oluyor böyle. Onunla çok fazla oynuyor. Öyle bizim için güzel bir hafta sonuydu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.